Merhabalar, yine harika bir tarifle karşınızdayım. Ee, evde sucuk. Çok kolay yapımı ve çok lezzetli oluyor. Ee, benim eşimin yaklaşık iki sene kadar önce dışarıda aldığımız hazır sucuklardan dolayı ürtikeri e, maalesef oluştu. Yani alerjik reaksiyon gösterdi vücudu ve o dönemden beri de e, ilaç kullanmak zorunda ve bununla yaşamak zorunda kaldı. Ve biz o günden itibaren artık dışarıdan hazır sucuk almıyoruz. Ben şimdi size Ramazan'da hazır geldi böyle güzel evde e, yapmak için güzel bir tarif veriyor olacağım. bir kilo iki yüz elli gram kadar e, dana döş şu şekilde. İsteyen kuzu da ekletebilir. Ben ekletmedim. E, sarımsağımız var. Şöyle göstermek istiyorum size. E, yaklaşık on on iki diş kadar. Karabiber, pul biber, tatlı toz biber ve tuzumuz var. E, şimdi sırayla bunları ekliyor olacağız ve yoğurma işlemine geçeceğiz. Evet, şöyle silme tuzumu ekliyorum. Şöyle biraz daha ekliyor olacağım ben. Normalde bir kilodan biraz fazla olduğu için. Daha fazlasını eklemeyin, güzel olmaz. Bolca tatlı kırmızı biber. Ben e, kendim eklediğim oranları size yazıyor olacağım. Ancak e, damak tadınıza göre kendiniz değiştirebilirsiniz bu oranları. Bolca ekliyor olduk. Pul biber, karabiber ve e, demir hiçbir şekilde değdirmediğim tahta havanda güzel bir şekilde ezdi, ezdiğim e, sarımsaklarım, onu da ekliyorum. Bundan sonrası biraz güç gerektiriyor. Bütün baharatları iyicene birbirinin içine geçecek kadar yaklaşık bir saat kadar yoğurma işlemine devam ediyor olacağız. Sonra buzdolabında bir gece dinlendireceğiz. Ve sonraki yapım aşamasını yine hep birlikte, sizler birlikte yapıyor olacağız. Evet, yaklaşık kırk beş dakika kadar yoğruldu. Şimdi e, şu şekilde göstermek istiyorum size. Parmaklarla şöyle yer açıyoruz ki e, iyicene hava alsın ve baharatları iyicene e, et özümsesin ve güzel bir şekilde tadını versin. Şimdi bir gün boyunca e, dolapta bekletiyor olacağız. Daha sonrasında sarma işlemine geçeceğiz. E, merhabalar tekrar. Şimdi ertesi gün oldu. E, yine aynı şekilde şöyle göstermek istiyorum size. Yaklaşık yarım saat kadar tekrar bir yoğurma işlemi gerçekleştirdik. Şimdi şöyle portakal büyüklüğünde, küçük portakal büyüklüğünde aldım elime. Önce şekil veriyorum. Kolay olması açısından. Evet, daha sonra Yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi artık şekillendirme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi sarma işlemimiz bitti. Şöyle göstermek istiyorum size. Uç kısımlarında fazlalıkları keserek gayet güzel bir şekilde getirebiliyoruz. Toplam on dört tane çıktı. bir kilo iki yüz elli gram e, dana kıymadan. Eğer siz arzu ederseniz kuzuyla karıştırarak da yapabilirsiniz. Son hali bu. Gayet güzel oldu. E, bu arada küçük bir bilgi de vermek istiyorum. Normalde e, bu tarz işlenmiş e, etlerde çok fazla katkı maddesi oluyor. Ve içindeki e, malzemeler e, sadece et olmuyor maalesef. O nedenle bu şekilde evinizde yaptığınız zaman e, evinizin hijyenik ve temiz ortamında hiçbir katkı maddesi içermeden harika bir e, gıdaya, e, bir besine ulaşmış oluyorsunuz. Hem çok lezzetli, hem içiniz rahat oluyor, hem de e, yavrularınız e, daha güvenle bu ürünleri tüketebiliyorlar. E, o nedenle ben e, mesela bu e, açıkçası e, sucuk e, yapma işini eşimden dolayı e, biraz da giriştim. Çünkü onun e, ürtikerini tetikledi geçen sene. E, o nedenle ben de artık e, hiçbir şekilde eve e, işlenmiş et almıyorum. Her şeyi evde yapıyorum. Size de bu, bunu tavsiye ediyorum.